Evet, on sekizinci haftasını gerçekleştirdiğimiz kısa Balkan turunda turizm dosyası nokta com Halil Öncü ile birlikte, Turizm Park'la birlikte kısa Balkan turumuza başlıyoruz. Bu programımızda öncelikle Sofya, ardından Osmanlı'nın Rumeli başkenti Üsküp, sonrasında e, önemli bir Osmanlı şehri olan eski ismiyle Tetova, günümüzdeki ismiyle e, Kalkandelen ve sonrasında Ohri, Manastır şehirleri görülecek ve ardından Yunanistan'a geçiyoruz. Selanik ve Kavala şehirleri ardından programımız sona erecek. Kısa Balkan turumuza sizleri de bekliyorum.
Yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar, eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası.
Sofya Ordu Ev binasıdır. Günümüzde yine Ordu Evi olarak kullanılıyor. İnşa edildiği bin sekiz yüz seksen yılından sonra e, hep Ordu Evi olarak kullanıldı. Daha önce sizlere söylediğim gibi Atatürk burada bin dokuz yüz yedi ile bin dokuz yüz on yılları arasında askeri ateşe olarak büyükelçilikte görev yapmıştır. Yolda gelirken de bahsettiğim üzere işte bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Osmanlı İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını ilan ediyor Bulgar Krallığı. Özellikle kent merkezinde, yani şu an gezdiğimiz alanda Osmanlı İmparatorluğu'nun izlerini silmek için hızlı bir mimari değişim çabasına giriyorlar. Osmanlı döneminde Sofya bölgesinde, Sofya genelinde elli beş tane cami inşa edilmiş. Günümüzde ancak bu camilerin iki tanesi gelmeyi başarmış. Bunlardan biri ibadete açık, az önce, az sonra ziyaret edeceğimiz Banyabaşı Camii olacaktır. Bir diğeri ise şu anda müzeye dönüştürülmüş olan Arkeoloji Müzesi olacaktır. Heykelle başlayalım bölgedeki anlatımımıza. Heykel Sofya şehrinin sembolüdür. Sofya şehri adını Ayasofya Kilisesi'nden almaktadır. Dediğim gibi merkez kiliselere Ayasofya ismi verilirdi ve bu tesadüf değildir. Yani Ayasofya isminin bir kiliseye verilmesi tesadüf değildir. O bölgenin en prestijli, en e, üst konumdaki kilisesi olduğunu bizlere belirtmektedir Ayasofya ismi. Kelime anlamıyla Ayasofya kutsal bilgelik anlamına gelmekteydi veya kutsal erdem anlamına gelmekteydi. Tek başına Sofya'yı ele alacak olursak Sofya tek başına erdem veya bilgi anlamına gelmektedir. İşte karşıda görmüş olduğumuz Sofya şehrinin heykeli de Bilgeliği veya erdemi temsil etmektedir görmüş olduğunuz üzere. E, camidir Banyabaşı Camii. elli beş camiden cami olarak günümüze gelmeyi başarmış tek cami olma özelliğini de taşımaktadır. İbadete açıktır. Günde beş vakit ezan sesi buradan yükselmektedir. Aslında tescil ismi Kadı Seyfullah Efendi Camii olarak e, yapılmıştır. Tescil, tescil adı Kadı Seyfullah Efendi Camii'dir. Ancak arka tarafımız bir kaplıca. Yani bir hamamdı Osmanlı döneminde ve banyo, banyoya banya derlermiş. O nedenle de banyonun hemen önünde olduğu için, banyanın hemen önünde olduğu için halk arasında Banyabaşı Camii olarak ün salmış ve yıkık dökük bir harabe şeklindeydi. Metruk bir binaydı. E, ancak e, iki sene öncesinde Türkiye'de Bursa Belediyesi'nin katkılarıyla orijinaline uygun olarak bu cami yeniden restore edilerek geçtiğimiz hafta ibadete açıldı. İşte e, bu bulunduğumuz çarşıya genel anlamda Arasta denmektedir. Açık çarşı Arasta olarak adlandırılmaktadır Osmanlı İmparatorluğu döneminde. Kapalı çarşı ise Bedesten şeklinde adlandırılmaktadır. Camiler şeklinde bunların klasik böyle Osmanlı işlemeleri diyebiliriz. Bugün e, bu eski Üsküp yani e, Türk çarşısında göreceğimiz yerlerde üç aşağı beş yukarı hemen hemen aynı mimari özellikleri taşımaktadır, yansıtmaktadır. İşte bunlardan e, bir diğeri de az önce görmüş olduğumuz Arasta Camii'nin cemaatine yardım getirmek amacıyla kurulmuş olan bu Kurşunlu Han'dır. Sağ kolumuzda e, Kurşunlu Han. Çatısı e, yapıldığı, inşa edildiği dönemde kurşunlu olmasından dolayı buraya Kurşunlu Han ismi verilmiş. Bir kent olduğunu sanırım daha iyi anlayacaksınız. Çünkü normalde hamamlar daha küçük yapılar olarak karşımıza çıkarlardı. E, ancak burası o kadar büyük ki e, baylar ve bayanlar normalde hamamlarda aynı mekanları farklı farklı zaman dilimlerinde, yani farklı farklı matinelerde kullanılırdı.
Mayadadan kalkan kazlar, mayadadan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar.
Kalma önemli bir eserin içerisindeyiz. Az önce iki tanesini kapalı olarak dışarıdan gördük. İşte açık olan üçüncüsü e, günümüze kadar gelmeyi başarmıştır. Buranın adı Kapan Han. E, çarşının hemen içerisinde e, çok önemli bir han olarak inşa edilmiştir. Bir de kafe. Bu tarafta işte avukatlık büroları, esnaf sanatkarlar odası olarak kullanılmakta. Arka tarafımızda Atatürk Düşünce Derneği'nin bürosu bulunmakta. Üst kat ise son Osmanlı eseri göreceğimiz bugün itibariyle Davut Paşa Hamamı'dır. Davut Paşa Hamamı dönemin e, bu bölgedeki komutan olan Davut Paşa tarafından e, burayı, burası için yaptırılmıştır. İkinci Filip'in heykelini görüyorsunuz burada. Her hem üstteki hem ortadaki kişiler aynıdır. Üstteki Makedonyalı Filip'in ölmeden önceki son halini yansıtmaktadır. Ortada görmüş olduğumuz figürler Makedonyalı Filip'in gençlik hallerini e, canlandırmaktadır. En altta şimdi gör, görmüş olduğumuz tarafta aslanları görüyorsunuz. Aslanların arkasında ise sırtları bize dönük olarak Makedonyalı Filip, oğlu Büyük İskender ve annesi Olimpiyas'ın el ele tutuşmuş aile portresini görebilirsiniz.
Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla.
Sizlere bahsetmiştik Kiril ve Metot kardeşler. Bunlar Slavlar için çok önemli kişilerdir. Aynı zamanda Ortodokslar için çok e, önemli kişiliklerdir. Azizlerdir. Ortodoksluğun yayılmasının e, en önemli mimarlarından ikisi diyebiliriz Kiril ve Metot kardeşler. Köprünün hemen başındayız. iki yüz yirmi metredir taş köprünün uzunluğu. bin dört yüz elli bir yılında Fatih Sultan Mehmet döneminde inşa ettirilmiştir. Aslında Sultan ikinci. Murat tarafından yapım emri veriliyor. Ancak başlamak ve bitirmek Fatih Sultan Mehmet'e nasip oluyor.
Bu Şar Dağları günümüzdeki adıyla eskisi de Maya Dağları'ndaki eriyen karların e, oluşturduğu bir nehirdir aslında.
Mayadadan kalkan kazlar, mayadadan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar.
Şu an Ohri'deyiz. Ohri'nin Çınar Meydanı'ndayız şu anda. Bu meydan adını burada görmüş olduğumuz Ulu Çınar Ağacı'ndan almaktadır. Yaklaşık olarak bin yıllık bir çınar ağacı diyebiliriz bu çınar ağacıyla. E, tarihi Osmanlı İmparatorluğu kadar eski e, bu tarihi çınar ağacının. Peki Hayat Ohri, Ohri Halveti Hayat Tekkesi. Burada bu tekkenin önemli e, dervişleri, düşünürleri e, burada e, yatır türbeleri bulunmaktadır. Hemen onun ark yanında da bir adet aynı tekkenin camisi
Sıla parası. Mayadan.
yanındayız. Burası e, ana meydan burası aslında. Görüyorsunuz kafeteryalar, göller. Şimdi yine Osmanlı döneminden kalma güzel bir mahallenin içerisinden sizlerle birlikte geçeceğiz. Osmanlı evlerini göreceğiz. Günümüzde burası eski mahalle olarak, eski Ohrid olarak adlanıyor. Safranbolu, Beypazarı, Odunpazarı e, gibi Osmanlı mimarisinde, klasik Osmanlı mimarisinde inşa edilmiş evlerin arasında. Bu evlerin karakteristik özelliğinden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Dün hanları da anlatırken aynı şeyi söylemiştim. Şimdi Osmanlı döneminde on altıncı, on yedinci, on sekizinci yüzyılda tabii Mimar Sinan'ı hariç tutuyoruz. O başlı başına zaten ayrı bir ekoldü. Ancak normalde mimari açıdan çok bir yaratıcılık söz konusu yok değil Osmanlı İmparatorluğu döneminde.
Belli standart şablonlar var. Bu şablonların e, ölçekleri değiştirilerek binalar, eserler inşa ediliyordu. İşte geleneksel tipik Osmanlı mimarisi dediğimiz evlerde yine bunların bir benzeri olarak karşımıza çıkmakta. Burası Ayasofya Kilisesi. Ne demiştik Ayasofya Kilisesi ile ilgili? Kutsal bilgelik anlamına gelmekteydi kelime anlamıyla Ayasofya ve inşa edildiği dönemdeki e, o e, an itibariyle bölgenin en prestijli, en üst seviyedeki kilisesi olduğundan bahsetmiştik. İşte burası için de aynı şeyler geçerli. Bizanslılar döneminde inşa edilmiş, e, iki ayrı zamanda inşa edilmiş. İlk bölümü çatısı bize bakan olan bölüm Bizanslılar döneminde on birinci yüzyılda inşa edilmiş. Sonra ihtiyacı aslen e, çatısı diğer tarafa bakan bölümü on dördüncü yüzyılda genişletilmiş bir kilise.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de
Ortasında var bir çeşme. E, Kumru Türkü'nün tam çeşmesinin önündeyiz şu anda. İşte o çeşme bu çeşme. Manastır kızlarının hepsi seçme. Şimdi e, birazdan göreceğiz.
Çalar oynarız.
İshak Çelebi Camii gibi. on altıncı yüzyılda tanımlanıyor, e, tarifleniyor. İshak Çelebi Camii bu bölgede yapılmış ilk e, Osmanlı İslam eseri olarak karşımıza çıkıyor. Geçen geçtiğimiz sene Mayıs ayına kadar çok kötü durumdaydı. İnanınız, samimi söylüyorum size. En az bu bedesten kadar kötü durumdaydı. Hem dışı hem içerisi.
Dökülüyordu.
Dökülüyordu. Ee,
Bu yurdun kızları hepsi de Etme, biz çalar
Atatürk bu şehirde yaşamıştır, bu şehirde okumuştur. Az sonra beş yüz metre ileride okuduğu, yatılı olarak okuduğu okulu Manastır Askeri İdadisi'ni sizlerle birlikte göreceğiz. Atatürk işte okuduğu okul yaklaşık beş yüz metre ileride. Hemen sağ tarafa baktığımız zaman şu Coca-Cola brandalı yerde önemli bir Osmanlı ailesinin yaşadığı e, ev olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada hemen hatırlatmak istiyorum ki Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi de Makedonya doğumlu. E, Makedonya'nın Debre kasabasının Kocacık köyünde doğmuş. Sonradan Selanik'e göç etmiş bir aile aslında. Yani kökenleri Atatürk'ün Makedonya kökenli. Kocacık köyünden kökenli. Ve hemen solumuzda, sizin karşınızda Atatürk'ün üç yılını geçirdiği, okuduğu, yatılı olarak okuduğu Manastır Askeri İdadi binasını görüyorsunuz. Manastır kenti Üsküp'le birlikte çok önemli bir merkez. Buna takiben burası e, müzeye dönüştürülme kararı almıştır. Öncesinde konsolosluk binası olarak kullanılmaktaydı. Atatürk vefat ettikten sonra müzeye dönüştürülme kararı almıştır. Ve konsolosluk binası hemen e,
Άσε με, ένα λάθος ήσουν, άσε με, που πληρώνω ακόμα, άσε με. Δεν σε θέλω τώρα.
Selanik ardından iki saatlik bir yolculukla Kavala'da kısa Balkan gezimizi noktalıyoruz. Buradaki bir saatlik molamızın, balık ziyafetimizin ardından istikametimiz İstanbul olacak ve turumuzu noktalıyoruz. Hepinizi Turizm Park'ın düzenlediği kısa Balkan gezisinde bekliyoruz.